Well, let's speak to the man behind the business, Eray Altunbozar, the CEO of AirCar. Eray, what made you start a flying car business? How did it all begin?
Well, it all started. Biz AirCar'ı kurduğumuzda mottomuz ya uçacağız ya öleceğizdi. Ölmedik ama zor oldu diyebilirim. Yani ben girişimciliğe borçla girdim. Aile parası, hiçbir şey yok. Bu tarz işlere başlamak için gerçekten elinizde paranın olmasını bekleyemezsiniz. Hiçbir zaman da bulamayabilirsiniz. Hiçbir girişimcinin hikayesinde de bunlar yoktur aslında. Gizli, anlatılmayan hikayeler vardır ve genelde yokluktan başlarlar. O yokluk sizi kamçılıyor bazen. Çünkü tek ihtiyacınız olan şey bir beyin, bir kalp ve de bolca cesaret. Yani bizde de bunlar vardı. Arabam vardı, sattım. En son bir motosikletim kaldı, onu da şimdi satılığa koydum. Ben Eray Altunbozar, 1987 Diyarbakır doğumluyum. 2 aylıkken de Diyarbakır'dan çıktım. Sonrası Zonguldak Ereğli'de devam ettim. Babam makine mühendisi. O dönem Erdemir firmasında çalışıyordu. Orada çalıştığı için ben de bütün çocukluğum, yani lisenin sonuna kadar Karadeniz Ereğli'deydim. Bir fakirlik dönemi yaşamadık ama çok uber bir zenginliğimiz de yoktu. Yatlarımız, katlarımız, evlerimiz hiçbir zaman olmadı. Aslında güzel bir ortamda büyüdük. Lojmanlar da Erdemir'in sağladığı tek ev müstakil bir yerde büyüdüm. Yaratıcılığa da çok açık, müsait bir ortam vardı. Çocukluğum sürekli bir şeyler yaparak, vinçler, ahşaptan bu tarz şeylerle geçti. Bütün biriktirdiğim bayram harçlıklarıyla RC oyuncaklar alırdım.